Arkadaşlar şimdi ben açamadım.
<laughs> Açamadın mı?
Aa, açar mısın?
Açarım.
Sonra ben de çat diye birbirine vuruyorum. Şunu da açar mısın?
Açarım anneciğim.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben açtım. Dur açmaya buyum ve sonra birbirine çat ettim. Sonra da şey oldu arkadaşlar. Ha, arkadaşlar şu an annem şey oluyor. Arkadaşlar. Aldım ya şimdi ben arkadaşlar. Hey. Hey diyor. Çatlıyor.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Biraz daha aşağıda yap da çikolatalar dökülmesin.
İşte bu. Hoy!
<laughs>
Şimdi bu duyuyordu.
Hı.
Ham. Ham. Ne? Bu da ne?
Bilmem.
He, bu şey değil. Ay, bu ne?
Mor araba.
Ama.
Bundan bizde vardı. Bir tane daha çıktı.
Hı? Bu da ciddi bir şeydi.
Hı hı. Bu neymiş? Bunu da yapalım.
Dur, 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 şunu bitirdim. Şimdi daha dur, dur, şunu dedim.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Ben de şunun nasıl yapıldığına bakayım kağıdına.
Fot bayı.
Fok balığı mı?
Ha. Duyundan dolayı.
Bu bir balıkmış. Evet.
Evet de.
<clears throat>
Ha. Bu hiç hoş değil. Yok.
Döküldü mü?
Evet, hem de kıyafetimin önüne. Şimdi de sayandayım.
<laughs>
Ay burnum.
Olsun. Bak yuvarlak tombiş bir balık çıktı.
Evet.
Balığımız ve arabamız.
Ne?
Hey, ne oldu?
Şuraya da durdurdu.
Nereye?
Allah.
Tabağı yaklaştır. Dökülmesin.
Aa. Şimdi onları
Diğer kolunu da sıyırayım. Sen pasaklı bir çocuk mu oldun? Bir tane de bundan açıyoruz.
Osmanlı'yı attı.
Oğlum her ikisinin çikolatasını da yemeseydin ya. Fazla gelir ya. Of.
O ne?
Dönen şey çıktı.
Hı.
Bundan bizde vardı zaten.
Bir yoktu bizde. Halamda vardı.
Ha, halan da mıydı?
Hı hı. Bizde yoktu. Döndü.
Böyle mi takılıyor acaba? Bakayım az dur.
Hı.
Yok, yanlış takmışım. Ama böyle de dönüyor. Şöyle takılıyormuş. Ay, ters elimle yapamadım.
Hı.
Şimdi seni çekeceğim yakından. Oh! Üzerine basma çikolatanın sakın. <laughs> Bu nasıl bir iştahla çikolata yemek? Ellerine bakayım. Ya <laughs> bakayım az. Az bir daha göster. <laughs> Şimdi ellerimizi yıkamaya gidelim.
Evet.
Bay bay yap.
Bye bye.